Kastamonu Doğa Sporları ve Offroad Desteklerini veren kıymetli sponsorlarımıza, başta elit organizasyon.
Ardına bakmadan yollara düşen şimşek.
Sonuna kadar tamamen bir koordinasyon çalışmasıyla
Ciddi keyif aldığım zamanlardı işin açıkçası. Bu manada sizleri tebrik ediyoruz. Kastamonumuza yeni bir değer kattığınız için de tebrik ediyoruz. Kastamonumuz birçok alanda öne çıkmaya başladı. İnşallah bu alanda da sizlerin sayesinde, sizlerin bu projeleri daha da geliştirmesiyle ünü inşallah ülkemizi de aşar, dünya çapında program haline gelir. Biz de üzerimize ne düşerse bu projelerin gelişmesi için yapacağımızı şimdiden söylüyorum.
Kastamonu İl Kültür Turizm Müdürlüğü olaraktan bu etkinliğe geçen yılda destek vermiştik. Bu sene de destek veriyoruz. Yapabildiğimiz kadarıyla yapıyoruz. Yapamadığımız yerde de gönül birliği yapıyoruz. Gönül birliğimiz de daim olacak inşallah. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.